Bugün sizlere çok güzel, çok tatlı bir tığ oyası anlatacağım. Çeyizlik, ağır, güzel bir model. Şöyle hardal sarısı bir tülbentim var. Kenarına bu renkle gittim. Hemen renk numarasını paylaşacağım sizinle. Altın Başak sıfır kırk dört numara ve üstünün çiçekler içinde şöyle iki tane renk kombinledim ve hardal sarısına yakıştırdım. Bakalım nasıl olacak. Hazırsanız başlamak istiyorum. Evet, şimdi model anlatımına geçelim. Şöyle tığ battısını ikişer zincirle önceden ben yapmıştım hanımlar. Modelimin tabanı bu. Üstüne de çiçekler yapacağım. Yani bu kadar değil modelim. Onu söyleyeyim. Sıfırdan başlıyormuş gibi anlatıyorum. İpinizi tığınıza sabitledikten sonra bakın bir kez başını doluyoruz. Sıradaki tığ battısından batıp iki, iki alıyorum. Çimenle başlıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Ara boşluktan girdim, kapattım. Bir zincir çekiyorum. İpimin başını doladım. Sıradaki tığ battısından battım. İkişer ikişer aldım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Aradan girip buraya kirpik yaptım. Bir zincir çekiyorum. Bu şekilde e, tığ battığımızda arkadaşlar çimenimizi kuruyoruz. Başını bir kez doladım. Yandaki tığ battısına battım. İkili bir trabzan yaptım. Üzerine dört adet zincirimi çektim. Şuradaki bakın şu aradan girdim, kapatıyorum, kirpiğimi yapıyorum. Devam edelim. Bir zincir doladım. Bu şekilde yani ne kadar ara verecekseniz on ya da on beş tane ara olabilir. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Kapattım, bir zincir çekiyorum. Ben bunu on beşe tamamlayayım arkadaşlar, ya da on iki ya da on beşe tamamlayayım. Sonra yanınıza geleyim. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane kirpikli trabzanım olmuş. Ben buraya biraz daha yapıp geliyorum. Şimdi arkadaşlar ben şöyle vereceğim aradan on iki tane buraya çimen boşluğu yaptım. Siz istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Şimdi bu kısma, şu kalan kısma buradaki gibi modelimin tabanını kuracağım. Sonra da üstüne çiçeklerini yapacağız. Şimdi çimen boşluğunu bıraktıktan sonra modeli kurmaya başlıyorum. Şöyle biraz daha yakınlaştırayım. Şimdi bir tane zincir çektim, doladım. Yandaki tığ battısına batıp iki iki çekiyorum. Bu şekilde bir tane boş trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim, doladım. Yandaki tığ battısına batıyorum. iki iki çekiyorum. Devam edelim. Buraya yine dört zincirimi çekiyorum. Bir tane boş, bir tane dolu yapacağız şimdi. Modeli kuracağız. Bu şekilde kipriğimi yaptım. Bir zincir doladım. Yandaki tığ battısına batıp bu şekilde boş bir tane daha trabzan yaptım. Bunun üzerine on tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on adet zincirimi çektim. Modelimin diğer yüzüne dönüyorum arkadaşlar. Şu boş olanın tepesinden bu şekilde girip buraya bir tane zincir çekip ön yüzüne geliyorum. Bir tane yuva yaptım bu şekilde.
Şimdi bu yuvanın içinden giriyorum bir sık iğnesiyle. Pipetiniz varsa pipet olur ya da böyle çocukların e, şeker, lollipop e, yediği uç kısımları olur ya da böyle tığınızın hani kapakları oluyor ya arkadaşlar. Ben onu böyle kestim. Bununla yapacağım ama siz dediğim gibi e, şeker uçları, pipet falan bu tarz kalınlıkta bir şeylerle burayı yapabilirsiniz. Şimdi buraya şöyle ilmek çıkmaya başlıyorum. iki, devam edelim. Şöyle üç, şöyle dört, iki zincir çekiyorum bakın. Sonra e, buradaki aparata takıyorum. Biraz böyle sıkıştırıp sağa doğru kaydırıyorum ki sığsın. Bakın ilmek aldım. bir, iki zincir çektim. Dibine yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane olmuş. Yine ilmek aldım. iki zincir çektim. Uzattım. Yerleştirdim. İlmek aldım. iki zincir çektim. Uzattım. Yerleştirdim. iki, dört, altı, yedi. yedi tane oldu. Ben bunu on ikiye tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle aparatımı on bir tane yaptım. on ikincisi için de şu şekilde bırakıyorum. Bu aslında on ikinci ilmeğim. E, aparatıma geçirmeyeceğim. Tığımda kalacak arkadaşlar. Sonra buradan hepsini kaydırarak şöyle oynatarak çıkartıyorum tek seferde. Şöyle hemen çıkartalım. Şöyle çıkardım bakın. Şimdi diğer tarafına döndüm. Tersine döndüm modelin. Bakın bu ilmeğimi uzatıyorum. on ikinci ilmeğimi ve buradan bir tane alıyorum. İkisini yan yana aynı hizaya getirip yukarıda tutuyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Sıradaki ilmeklerden bir, iki tanesini aldım. İçinden giriyorum bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Sıradaki iki ilmekten giriyorum. Yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Sıradaki iki ilmekten giriyorum. Yamulan e, ilmek varsa düzeltin arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Sıradaki iki ilmekten giriyorum. Yine aynı şekilde. Arkadaşlar geri geldim. İpim kesilmiş olarak geldi. Siz de gördünüz. Hemen videoyu durdurup kamera arkasında onu tekrar bağladım şuradan. Neyse orayı ben daha sonrasında yakarım, hallederim. Şimdi şöyle toplamda e, şu baştakini saymazsak bir, iki, üç, dört, beş, altı tane böyle yuvamız olacak.
Pardon, beş tane yuvamız olacak. En sonuncusunda bakın beş zincir çektim. Şu son iki kalan ilmeğimin de içinden geçip tek seferde şöyle pardon iki seferde topluyorum. Şimdi bir zincir çektim. Bu, e, bu kısımdan bakın şuradaki çimen kısmından bir tane atladım. Diğerinin tepesine bu şekilde batıp sabitliyorum. Bir tane zincir çekip ön yüzüne geri geldim. Şimdi buradaki bu kısımları arkadaşlar dolduracağız. Şimdi buradaki beş zincirin altından bir kere sık iğnesiyle girdim. Bir zincir yapıyorum. Başını doladım. Dibine battım. iki, iki çektim. Başını doladım. Dibine battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Başını iki kez doluyorum şimdi. Dibine batıyorum. İkili ikili trabzan yapıyorum. Başını iki kez doladım. Dibine battım. İlk ilmeği tek çıktım. Sonra ikişer ikişer çift kat çift kat çıktım. Tekrar iki kez doluyorum. Üçüncü kez iki dolama yapıyorum şu anda. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki yapıyorum. Çok fazla uzatmayın. Böyle toplu, güzel, şık, minik bir yaprak yapacağız buraya arkadaşlar. Şimdi üzerine bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Son yaptığım bu aradan girip buraya kirpiğimi yaptım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı sık iğne yapıyorum. Yedinciyi dibindeki tığ battının içinden kapatıyorum. Böyle yaprağımı elimle de düzeltiyorum arkadaşlar şöyle. Şimdi yandaki bakın beş zincirin içinden geçtim. Bir zincir çekip doluyorum. Dibine battım, ikili çektim. Tekrar doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. İki kez doladım, dibine batıyorum, ikili trabzan yapıyorum. İki kez doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. İki kez doladım, dibine batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Aynı burada yaptığım gibi son yaptım. Bu aradan girip kapattım kipriğimi. O yuvayı arkadaşlar şuradaki yapmış olduğum beş zincirimi çiçek yuvası olarak kullanacağım. bir, pardon iki idi bu, üç, dört, beş ve altı. altı sık iğnesiyle doldurdum. yedinciyi dibindeki yuvada kapatıyorum. Ve bu şekilde bağlıyorum arkadaşlar. Bakın iki tane yaprağım oldu. Aynı işlemleri bakın sıradaki yuvaya girip sık iğnesiyle batarak da yapıyorum. Yaptım şöyle. Şuradaki çıkıntı ilmeğimin yüzünden düğüm atmıştım. Hani ipim kopmuştu ya arkadaşlar. Düğüm atmıştım o yüzden. Yoksa aklınıza bir şey gelmesin. Modelden kaynaklı değil. Bir zincir çektim, doladım. iki, iki çektim. Tekrar doluyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Tekrar ikili dolama yapıyorum. Bakın iki tane doladım.
Batıyorum. iki, iki, iki çektim. İki kez doladım, dibine battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. Şimdi yine iki kez doluyorum. Üçüncü kez ikili dolama yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Son yaptığım bu aradan girip kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne dibine batıp kapatıyorum. Bakın şu araya girdim, kapattım ve bir zincir çekiyorum. Aynı şekilde buradaki yapmış olduğum yapraklarımın aynısını son iki aramada yapıp bakın şu kısma da yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde bütün yapraklarımı bakın tamamladım. Şimdi aşağıya ineceğiz. Hemen üzerine şöyle zincir çekerek aşağıya iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Hatta beş, yedi, sekiz tane zincir çektim arkadaşlar. Şöyle şu kısma iniyorum. Hatta sekiz bol geldi. yedi tane, altı tane olsun. altı tane zincir çektim. Ana yuvaya iniyorum. Kapatıyorum. Şöyle. Yani şunun hizasında olsa yeterli. altı zincirimi çektim. Şimdi bir de bakın şuradaki çimenin arasına inip sık iğnemi yapıyorum. Bir zincir çekerek başını doladım. Yandaki tığ battısına batıp iki iki çekeceğim arkadaşlar. iki iki çektim. Şimdi buraya e, şey çimen yapmıyorum. Yani tepesine kirpik yapmıyorum modelin altına geldiği için. Bir zincir çektim. Doladım. Yandaki tığ battısına batıp iki iki çekiyorum. bir iki zincir çekip tığımdan ilmeğimi çıkardım. Bakın şu yaprağın şu dip kısmından, bakın şöyle net göstereyim. Bakın. Bu kısımdan batıp buradan ilmeğimi aldım. Şöyle kendime doğru çekiyorum aradan. Üzerinde bir, iki tane zincir çekiyorum. Ve aradan geri girip kapatıyorum. Bağladım yani arkadaşlar. Şimdi bir zincir çekip doladım. Aynı ilk başa geri döndük. Normal ikili trabzan çekip dört zincirimi buraya koydum ve kapattım. Bir zincir doladım. Yandaki tığ battısına girip ikili trabzan yapıyorum. Üzerine dört tane zincir çekiyorum ve aradan girip kapatıyorum arkadaşlar. Bu şekilde çimenimizi yapmaya devam ediyoruz. Modelimiz bu kadar. Şöyle bakın, tabanımız bu. Aslında bu şekilde de bir oya olur. Ama Ee, biz bunun üzerine çiçeklerini yapacağız arkadaşlar. Minik minik çiçekler yapacağım, süsleyeceğim. İstediğiniz renklerle yapabilirsiniz. Böyle düz renk tülbentlerin kenarına rengarenk çiçekler yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu e, taban, pardon, şuradaki yuvaya giriyorum. Çok basit zaten üstü. Hemencik bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip dibine kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip şöyle dibine kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş dibine kapat. bir, iki, üç, dört, beş. dört tane kiprik oldu. Beşincisini de buraya koydum. Şimdi bir zincir çekip çok minik bir örümcek yapıyorum arkadaşlar. Karşıya geçmek için hemen karşıdaki araya batıp kapattım. Bunu da böyle elimle düzeltiyorum. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Dibindeki yuvaya kapattım. bir, iki, üç, dört, beş kapattım. Tekrar beş zincir kapattım. dört tane bir, iki, üç, dört, beş, dört tane beş zincir çekiyorum ve bir zincir çekerek yeniden örümcek yapıyorum buraya. Minik olsun, aradaki geçişi sağlayacak kadar. Ve bu araya da battım. Tekrar bir, iki ilmek alayım. üç, dört, beş zincir dibinde kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Odak kaydı. Dibinde kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir dibinde kapatıyorum. Bakın şöyle bir, iki, üç, dört, beş zincir kapatıyorum. dört tane yaptım. Bir zincir çekip minik bir örümcek. Bu kısımda yine karşıya atlıyorum. Şimdi ben bu kalanları da yapayım arkadaşlar. Şunu yapayım, burayı yapayım. Burayı tamamlayayım. Aynısını yapacağız zaten. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım. Şöyle sizlerin karşınıza getirdim. Şu anda modelim ütüsüz. Şöyle güzelce ipleri de yaktım arkadaşlar. Üstüne istediğiniz renklerle modeli süsleyebilirsiniz. Ben pembe ve krem kullandım. Yani bence güzel oldu ama beğenmediyseniz istediğiniz rengi yapabilirsiniz arkadaşlar. Modelimiz çok güzel. Aşırı büyük değil. Seyrek yaparsanız arasını daha güzel durur. Ben şöyle modeli göstereceğim diye. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki tığ oyası modeli videosunda görüşürüz.